Umarım durumu bir an önce anlarsın. Rudra bu senin kişisel kavgan değil. Her seferinde sana anlayış gösterecek değilim. Operasyonda son durum nedir? Hı? Ecevat'ın evini bastın. Düğün alayını durdurdun. Hiçbir şey başaramadın, kanıtlayamadın. Bu kez çuvalladın Ranavat, bunu kabul et. Bir şeyi de çok iyi anla. Bundan böyle BSD'den en ufak bir beklentin olmasın. Bu kızla ilgili konuyu tek başına çözeceksin. Bir şey daha. Bir gelişme kaydedene kadar... ...zahmet edip de gelip bana bilgi verme. Belki de yanıldık efendim. Parvati... Yani belki gerçekten bir şey bilmiyor. Senin şüphen olabilir. Ama benim hiç şüphem yok. Çünkü o kız Tacavat'ın köyünden. Doğduğundan beri aynı şekilde beyni yıkanmış. BSD'yi en büyük düşman olarak görüyor. O da mutlaka bu işin içinde. Ama konuşturmak kolay olmayacak. Ah, ah, tamam tamam. Zahmet etme. İyiyim ben. Ah. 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 ah.

Ben yapayım mı? Hayır ben hallederim. İyi pişmiş lavaş ekmeğini çok severim. Böyle olunca kimsenin gözü de kalmıyor. Sen yap. Ellerini çözeyim mi? Hı? Oklavayı rahat kullanırsın. Gerek yok. O hain. Dönünce yeniden bağlayacak. Bu iş... ...bu hamur açma işi pek erkeklere göre değil. Allah kadınların ellerini bu işler için yaratmış. Rahat hamur açabilmeleri için. Anladın mı? Ver. Turşu mu? Nefis bunu... ...aslında o daha acı yaparmış. Ne? O kim anlayamadım. Rudra mı? O bu yemeği yapmayı nerede öğrenmiş ki? E, aa, hayır hayır o değil. Oğlunuz söylemişti dışarıdaki... ...evin hanımı olan kişi. Bohini mi? Rudra söylediyse çok haklı. O acılı yapar. Acı. Ama yine de güzeldir ha. Bu kadar yeter. Daha fazla istemem. Sen oruçlu musun? Kendine de kızarsana biraz. Uyanık. Oğluma neden geri döndün? Gerçek amacını söyle. Gerçekten aptal mısın yoksa göründüğünden daha mı akıllısın? Bu odada bir sürü şey var. İntihar etmek istersen herhangi birini seçip kullanabilirsin. Ama unutma. Öyle bir şeye kalkışırsan daha cesedini yakıp kül etmelerine fırsatı olmadan bütün bir burun yanıp kül olmasını sağlarım haberin olsun. Tamam durumu anladım ben. Anladım seni. Gayet aptalsın. Sana resmen hayvana yapılmayacak şeyler yapıyordu. Hı? Yine de döndün. Bana doğruyu söyle. Diyelim köyünden biri geldi ve seni burada gördü. Ya da gerçekten Köyünden biri gelip seni sağa sola sormaya başladı. Köyüne geri dönmeni istiyor. Ne olur? Ne yaparsın? Köyüne geri döner misin? Bunu hiç düşünmedin değil mi? Shri Munda Rane Prakashini Aaa demek buradasınız. Yakında kendi evinizde misafir olacaksınız. Bu durumu nasıl buldunuz merak ettim. Senin uzmanı olduğun konu bu işte Mohini. Önce kötü şeyler söyleyip moral bozarsın. Sonra da güzel şeyler söylersin. Tadımız kaçmasın diye. Senin ağzından çıkan bütün o tatlı sözler de benim tadımı kaçırıyor. İçimde yangın çıkarıyorsun. Bugün evde en ufak bir iş yapılmadı. Ne baharatlar, ne boya, ne badana. Sümer ve Samrat işçiler gelip çalışsınlar diye uğraştılar ama hiçbir işe yaramadı. Bir tanesi bile gelmedi. Ben yarın Hudrade konuşurum. Neden? Neden yarın? ...bugün konuş... ...yarın birinin ölüm yıldönümü falan mı... ...bugünün işi neden bugün yapılmıyor... ...gelin hanım... ...evet... ...çay kendi kendine demlenip bardağa dökülüp... ...babanın önüne mi gelecek... ...hayır... ...koyup getirmen gerekmiyor mu... ...şey evet anne... ...ama adak... ...ne ada... ...adağını götürdün ya işte... ...Rabbine yeterince dua etmişsindir... Yeter, bu kadar adak yeter. Git. Mohini, o ne olacak? Ver kızım, ben ona götürürüm. Olmaz ki. Onu sadece adakla ödüllendirmek yetmez. Evinde tapusunu abinin üstüne yapalım. Şirketle birlikte ikisinin de anahtarlarını ona verelim. Ne kadar sevineceğini tahmin bile edemiyorum. Ne o yetmez Bir de zehir içeyim tam mutlu olsun. Abi al şey bu. Adak değil mi? Neden getirdin bunu? Mohini görürse yine kızar. Bir şey soracağım. Bunu verirken gördün mü? Yani bilemem, zehirlemiş falan olmasın, ha? Gerçekten bilmiyorum Allah'ım. Buraya geri dönecek cesareti nereden buldum ben? Böyle sürekli ağlayarak Kaderimi ve seni daha ne kadar suçlayabilirim? Geleceği kimse göremez, öyle değil mi? Ama Allahım sana söz veriyorum. Sen beni gelecekte bir daha asla ağlarken görmeyeceksin. Her neyse kaybedecek hiçbir şeyim kalmadı zaten. Allah'ım sana olan inancımla büyük bir savaşa girmek üzereyim. Ne olur bana çıkış yolunu göster. Sana olan inancım daha da güçlensin. Doğru yoldayım değil. Allah'ım ne olur yardım et. Oh. Oh. Ah. Sen pek inançlı bir kız değilsin galiba. Dua. Daha yeni bitti de. Al. Adak bu. Alsana. mısın? Hayır yedim. Ne yedin peki? Yanık patates mi? Yoksa bayat lavaş ekmeği mi? Bak bu iyiymiş işte. Başta buraya gelmek bile istemedin. Şimdi ise o kadının yaptığı ekmekleri yiyorsun. Kadın yapmadı. Senin kız yaptı onları. Çok da güzel yemek yapıyor. Elleri bağlıyken bile. İstersen çözeyim dedim ama nasılsa geldiği zaman beni yeniden bağlayacak dedi. Evet o canavar beni tekrar bağlayacak dedi. Demek ki seni benim kadar iyi tanıyan biri daha varmış baksana. Çok güzel yemekler de yapıyor. Evlen o kızla. Kızın kocasını da sen öldürmüşsün. Köyüne geri dönmek istemiyor. Sen de onu bir şekilde yollamak istemiyorsun. Evlenin. En iyisi bu. Zaten onu esirin yapmadın mı? Karşılıklı yemin ettiğiniz zaman işler değişir. Yat uyu. Sen dediğimi dinle. İkimiz de bir anda parlayı veriyoruz. Ben hayatımı mahvettim ama senin şansın var. Kaçırma onu. O kız sana iyi gelebilir, seni iyileştirebilir. Yeter. Çok oldun sen. Bana kadınlar hakkında bir şey söylemiştin. Unuttun mu? Bu adam delirmiş herhalde. Kız öldü, konu kapandı. Yeter, uzatmayın. Çıkın dışarı. Efendim, ben yalan söylemiyorum. İsterseniz yemin de ederim. Bana inanın efendim. Bizimle dalga geçme. Doğru konuş tamam mı? Kızın adını biliyor musun? Parvati. Parvati efendim. Adım gibi eminim oydu. Bir pur Çandangar otobüsüne bindi. Yaşıyor. Parvati gerçekten yaşıyor. Ne dedin sen? Parvati. Benim, benim Parvatim. Yaşıyor mu? Nerede gördün onu? Durumu nasıl? Bugün efendim. Güneş batmaya yakınken gördüm. Otobüs durandaydı. Otobüsle Çandangarka gidecekti. Senden gark mı? Neden oraya? Demek yaşıyor. Evet efendim. Allah'ım şükürler olsun. Duydun mu para yaşıyormuş, para yaşıyormuş işte, para yaşıyormuş! Onu mutlaka geri getirmeliyiz. kim bilir ne durumdadır, kendini nasıl hissediyordur? Onu mutlaka aramalıyız Takur, onu buraya geri getirmeliyiz, hemen adamlarına söyle! Sultanım tamam, sakin ol lütfen! Hayır, onu geri getirmek Sultanım, zorundayız! Sultanım beni dinle! Beni dinle gel, lütfen, gel. onu gel. mutlaka buraya getirmek zorundayız! Sen neredeyse bulup getirmek zorundayız! Bak lütfen beni dinler misin, lütfen! Bu adama inanmayı ben de çok isterdim. Ama o araç Paro ile birlikte patladı. Neler olup bittiğini sen de duyduğunu öğrendin. Hem sonra otopsi raporunu bile açıkladılar. Paro öldü. Bak hayatım ne kadar acı olduğunu biliyorum ama gerçek bu. Paro'nun artık hayatta olmadığını ne yazık ki kabul etmek zorundayız. Ama bu adam... Onu gördüğünü söylüyor işte. Sultanım tanımadığımız bir adamın lafına mı inanıyorsun? İnsanlar tabii ki yalanları uyduracak. Bunu kimi ödül için kimi de para için yapacak. Sultanım bir şeyi hiç unutma. Burada dürüstlüğün yerini fakirlik almıştır. İlaçlarını içmedin. Bir bardak su getireyim. Tamam. 你们。明明 Sen ne yapıyorsun? Senden korkmadığımı bil. Ne oldu? Kafan mı karıştı yoksa? Her şeyi çok biliyorsun ya. Bunu da anla. Sen, sen bu odada mı yatacaksın? Ben de buradayım. Nasıl olsa eninde sonunda cehenneme gideceksin. Şimdiden alışsan iyi olur. Buraya döndüğün için... ...çok pişman olacaksın. B ben... ...ben de mi burada yatayım? Sen bilirsin. İstediğin yerde yat. Geri döndün, bana meydan okudun. Sen kaşındın. Bunlara hak ettin. Ne oldu? Bir şey sorduğum zaman cevap ver. Şey... K k k kıyafet. Ne? K kıyafet. Bunları giyemiyorum artık. Üstümdeki gelinliğim bunu Benim eşyalarıma elini süremezsin. Her şeyime elini sürme. Sana bir şeyler ayarlarım ben. Al şunu. Ama bu, bu, bunun nasıl? Benim dolabımdan etek çıkacak değil herhalde. Giyiyorsan ki giymiyorsan bırak. Ne yaparsan yap, keyfim bilir.